Genç Adam Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda yeniden sizlerleyiz. Bugün kısa bir özet geçeceğiz. Ne hakkında özet geçeceğiz? Şimdi kafalarda şöyle bir soru oluşmaya başladı. Satmamız mı gerekiyor? Satalım mı? Nakite mi geçelim? Altın mı alalım? Gibi bir panik havası oluştu. E, sebebi de şu an ekranda gördüğünüz beyefendi. İki gün önce Amerika Merkez Bankası bir toplantı yaptı ve Fed Başkanı her zamanki gibi piyasayı çalkaladı ve akşam eve gidip pijamasını giyip yattı yani. E şöyle ki yani açıkçası kısa vadede ciddi oranda sallamış olsa da piyasayı uzun vadede bir fırsat yarattı diye düşünüyorum. Kesinlikle öyle düşünüyorum. Peki nasıl fırsat yarattı? Yani bu düşüşler zaten hani bir her zaman düzeltme olmak zorunda piyasada. Yani bu hiçbir şeyin fiyatı sonsuza dek yükselmeyecek. Hani bu Bitcoin'in bir süredir soluksuz yükselişi, arada bir düzeltmeye girmesi şu an olduğu gibi. Onun dışında Amerika borsalarının yine düzeltmeye girmesi. Borsa İstanbul zaten düzeltmede biliyorsunuz ki. Ee, ama e, bir de Borsa İstanbul'da da şöyle bir şey var bizim borsamızda, biliyorsunuz yurt dışında ya da işte ülkemizde herhangi bir olay olduğu zaman zaten borsamız düşüyor yani. Cumhurbaşkanı hapşurunca da borsa düşüyor. O yüzden onu pek e, kale almayın diye söyledim bunu. Şimdi tek tek değerlendirelim. Yani altın ne olacak? Bitcoin ne olacak? Alınır mı? Satmamız mı lazım? Satmalı mıyız gerçekten de? Bunları e, grafik üzerinden değerlendirelim. Bitcoin'den başlayalım. Ya Bitcoin'de benim hedefim yüz yirmi beş bin. Abi bu oku çektim. Bu ok gelene kadar da bu oku size göstermeye devam edeceğim. Onun sebebi de çünkü çok uzun süreli bir trend var burada. Ve o trendin teknik olarak getirdiği sonuç aslında işte yüz yirmi beş bin dolar civarı. Ee, şu anda gerçekten çok güzel düştü. Burada uygun alım seviyesinde diyebiliriz. Fakat şuradan eğer doksan bin doların altına düşerse senaryoyu yeniden konuşacağız. Ama doksan bin doların üzerinde kalırsa, yani doksan bin dolara yaklaşırsa, yani şu civarda hani doksan iki bin dolar gibi e, uygun bir alım seviyesi diye düşünüyorum. Ama doksan binin altına sarkarsa buradan hani daha güçlü bir düşüş trendi mi oluşacak ama acaba diye bizi düşündürecektir. O yüzden öyle bir senaryo olması durumunda da temkinli davranmak gerekiyor. Ama benim hedefim e, bu sene olmayacak büyük ihtimalle, yani iki bin yirmi dört yılında olmayacak ama iki bin yirmi beş yılında yüz yirmi beş bin doları göreceğimizi düşünüyorum. E, çünkü teknik göstergelerin getirdiği bir şey bu aslında. Aynı zamanda da hani yeniden bir aslında döngüsel olarak yeniden bir artış, yükseliş yaşandı. Biliyorsunuz ki hala altcoin'lerde bir yükseliş, yani ciddi yükselişler yok geçmişte olduğu gibi işte on x'ler, yirmi x'ler.
elli x'ler, yüz x'ler gibi e, hani böyle kat ve kat artan e, artışlar yok. Yani örneğin daha önce de bahsettiğim Nearcoin var mesela, yirmi doları görmüştü. E, şu an piyasa o kadar yükseldi. Yok yani on dolara geçemedi bile yani. Hani eski seviyesine bile gele- gelememiş, çok iyi projeler e, yaratmış coinler var. Onlar bile e, iyi seviyelere gelemedi. O yüzden hala e, boğa sezonundayız. Bu yükselişin biraz daha devam edeceğini düşünüyorum. Hemen Amerika borsalarına geçelim. Amerika borsalarında da işte iki gün önceki açıklamaların ardından sert düşüşler geldi. Bir sürü hisse ve şirket tabii ki de düştü. Endeks de düştü. Bu S and P beş yüz endeksini takip ediyorum ben genelde. Ama işte beş bin sekiz yüz civarından bir tepki aldı tabii ki. Destek noktasından tepki aldı ve yine bu şu anda zaten gördüğünüz yükseliş trendinin devam edeceğini, böyle seke seke yükselmeye devam edeceğini düşünüyorum. Burada belki bir sonraki videoda biraz daha Amerika borsalarıyla ilgili bir video çekebiliriz. Hani Tesla mı alalım, Amazon mu alalım, yoksa daha küçük şirketlere mi bakalım gibi bir video gelebilir diye düşünüyorum. Yorumlarınıza belirtirseniz de sevinirim bu konu hakkında. Şimdiden teşekkür ederim. Hemen borsamıza geçelim. Bizim muhteşem borsamız. Vazgeçemediğimiz, ne olursa olsun dönüp dolaşıp bir hisse aldığımız borsamız. Şimdi bu seneyi herhalde on binin üstünde kapatamayacağız gibi duruyor. Yani iki hafta kaldı tabii, belli olmaz ama yani en fazla işte ortalama bir on bin civarında kapatırız. Hani on bini geçsek bile böyle on bir binin üzerine çıkacağımızı sanmıyorum. E Çünkü etrafta hayırlı haber yok. Yani jeopolitik riskler, işte faizlerin hala çok yüksek olması, enflasyonun çok yüksek olması, sadece ülkemizin hani yani komşu komşu ülkelerde yaşanan olayların dışında genel olarak küresel piyasalarda işte Fed Başkanı'nın açıklamaları gibi onlardan da etkilendiğimiz için biz e, olumlu peki durumlar yok, yani olumlu bir durum yok. Yani yükselmesi için pek sebep yok. E, ama faiz indiriminden sonraki Ocak gibi düşünülüyor herhalde, ülkemizde bir faiz indiriminin başlayacağı konuşuluyor. Ondan sonra bir yeniden bir on bir bin seviyesini göreceğimiz ve bunu geçip devam edeceğimizi düşünüyorum. Burada endeks üzerinden takip yapıyorsanız, hani endeksin tepki alacağı yerleri takip ediyorsanız buradan bu düşüşün bir dokuz bin dört yüz civarına yeniden geleceğini söyleyebiliriz. Orada güç, güçlü bir destek noktamız var. Oradan e, iyi bir tepki alabilir. Yine şu an düştüğü için e, hani uygun alım seviyeleri, hani her zaman dediğim gibi kademeli olarak toplamak çok daha mantıklı olacaktır. Direkt noktayı beklemektense hani düşüşlerde kademeli bir alım daha mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Ama şu ana kadar bahsettiğim gibi hiç satmalıyız, satmamız gerekiyor, nakde geçelim. Yani uzun süredir bu piyasadayım ve hani düşüşler de oldu, yükselişler de oldu. Ama neticede Tercih edeceğiniz nakit eğer Türk lirasıysa, nakde geçmekten kastımız Türk lirasına geçmekse, hiçbir zaman Türk lirasında parayı tutmak hiçbir zaman mantıklı olmadı yani. Maalesef ki olmadı. Hani buradan abi ben öyle olacağını düşünmüyorum, ben nakde geçmenin daha uygun olacağını düşünüyorum diyorsanız en azından nakdi yani Türk lirası olarak değil de bir para piyasası fonunda veyahut da döviz olarak tutmak bence çok daha mantıklı olacaktır. Orta vade için, yani orta vadede eğer işte altı aydan uzun bir süre nakitte durmayı planlıyorsanız, ama onun dışında daha kısa sürelerde işte Türk lirasında belki beklenebilir. Veya eğer ki gerçekten hani bir düşüş öngörüyorsanız ya da gerçekten nakde geçmek istiyorsanız, nakde geçmek değil de bunun e, kar realizasyonu gibi düşünüp yani o parayı gerçek bir değere çevirmek amacıyla işte bir arsa, bir gayrimenkul yatırımı gibi bir şey de planlanabilir diye düşünüyorum. Şimdi altına geçelim hemen. Altında daha önceki videolarda bu çizdiğimiz e, trend devam ediyor. Bu kanal içerisinden çıkmadı. Hatta bu kanalın da tabanından bir tepkiyle kanalın iyi bir iyi çizilmiş doğru bir kanal olduğunu ve bu trendin devam ettiğini onaylar bir şekilde bir yükseliş geldi. Yeniden iki bin dokuz yüz yetmiş lirada şu an gram altın. Gram altın grafiğini de e, Türk lirası yani cinsinden takip ediyorum. Yani ons altın grafiğini açmadım bu sefer. Çünkü yani yaklaşık bir yıldır birbiriyle korele bir şekilde devam ettiği için bu sefer de gram altından inceleyeyim dedim grafiği. Böyle bir info da vermiş olayım. Şimdi bundan sonra hedefimiz yeniden bir üç binin üzerine çıkmak. Altın için kısa vadedeki bu hedef bu yönde biraz daha böyle devam edeceğini düşünüyorum. Altında önümüzdeki yıl ons altın cinsinden konuştuğumuzda böyle biraz daha bir yükseliş gelebilir. Sebebi de yine Amerika Bank Amerika'nın Amerika Merkez Bankası'nın alacağı kararlar, yapacağı hamleler doğrultusunda yüksek ihtimalle böyle bir tepki gelecektir. Ama onun dışında Türk lirası cinsinden baktığımızda da yine altında yukarı yönlü bir yeniden yukarı yönlü bir hareket olacağını düşünüyorum önümüzdeki dönemlerde. Son olarak da pek konuşmuyoruz ama çünkü ben doların hani müdahaleli bir şekilde hareket ettiğini düşünüyorum. Tamamen planlı bir şekilde arttırıldığına inanıyorum. Ee, sebebi de yani grafikte bu şekilde bir, bir gözlem var aslında. Yani hiçbir yatırım aracı bu kadar istikrarlı artmamalı yani. Hiç mantıklı gelmiyor yani. Geçtiğimiz sene işte Eylül ayında iki bin yirmi şey yirmi altı liradan şu an otuz beş liraya kadar çıkmış durumda. Ee, kontrollü bir şekilde yavaş yavaş arttırılıyor. Ee, hak ettiği değere kadar artmaya devam edecek diye düşünüyorum.
Maalesef ki artmaya devam edecek. Keşke öyle olmasa ama yine dediğim gibi işte nak-, nakitte durmaktansa en azından hani dolarda durmanın bir tık daha mantıklı olabileceğini de bu grafikten görebiliyoruz. Benim düşüncelerim ve yorumlarım bunlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Tamamen benim şahsi fikirlerim yani. Sadece burada sohbet amaçlı sizlerle paylaşımda bulunuyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmadıysanız lütfen abone de olursanız çok sevinirim. Teşekkürler. İyi günler.